Arkadaşlar bugün
Bir tuzaktan nasıl çıkılır çekiyoruz. Ve şu anda bir tuzağın içindeyiz.
zıplayacağız.
Bunu HüSEYİN yaptı. Şuradaki küçük tasarımından yararlanarak. Ama kaçması bayağı zor.
Şimdi buradaki küçük tasarım baya bir zordu çünkü bunun üstünde e,
Girdiniz mi çıkması çok zor.
evet o vardı.
Sakın kırma. Kırarsan da bana at. Bir bana at.
Çok geç.
Hileci. Bozdun. Hileci. Kapı açık kalıyor. Bana at diyorum. Bana at.
Hmm.
Kır diyorum. Kır kır. Teşekkür ederim. Tamam, girebilirsin.
O kapı ya. Bekle, ben şeyi toplayacağım.
Ne?
<clears throat>
Burası benim buzdolabı evim. Senin yalnız benim aklıma bir şey geldi. Buzdolabı. Bir kreatif alır mısın HüSEYİN? Seviye gerekiyor. Ve lapis koyman gerekiyor.
Lapis var.
Taşı.
<clears throat> Birinci seviyedeyken oluyor mu?
Ee, kreatif alır mısın on tableti?
Bekle. Bunları koyayım.
Benim elimdeki eşyalar hiçbir işe yaramaz.
Bekle. Hemen alıyorum. Bekle şimdi hemen. Ne oluyor?
Kreatif mi aldın?
Hı hı. Aldım. İstediğin gibi.
Kendime bir ev yapacağım buzdolabından.
Hileyle işimizi hallederiz. Hemen.
Ama hile güzel bir şey değildir.
Evet. Orası doğru.
Ben HüSEYİN bir getirsene onları buraya.
Bir dakika.
Buzdolabı yapımını göstereceğim.
Buzdolabı yapımı ne gösterecek
Ahmet.
Ahmet abim.
İşte böyle tam olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane demire ihtiyacınız var. Hem de blok. İşte çok pahalı. Hatta böyle de yapabilirsiniz isterseniz. Daha çok şey gerektiriyor.
İçine bir tane şey koyuyoruz.
Bırak.
Ben ben koyayım.
Çekilsene. İçine bir pressure plate koyacağız.
Bundan koyuyoruz. Bir tane de bundan koyalım.
Şöyle. Sen şaka mı yapıyorsun?
E daha güzel olmadı mı?
Hayır. Kapatma.
Hani bundan koyacaktık?
Ha?
Hani bundan koyacaktık?
Neden?
Bundan.
Ondan koymayacağız. Ne renk olursa olsun o farklı olmaz.
O zaman üstüne.
İşte geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Üstüne basıyorsunuz, alın size buzdolabı. İstediğiniz kadar yatarsınız. Arkadaşınızı tuzağa düşürmek amaçlı da yapabilirsiniz. Böyle kapı açılır çıkamaz. Ya neden sen içeriye girdin?
Ya.
İşte böyle de yapabilirsiniz. İsterseniz bunu gizli bir geçit olarak da yapabilirsiniz.
Arkadaşınızı Survival'da
Yaparsınız. Yanında da hiçbir eşyası olmazsa onu bildiğiniz trollersiniz.
yaparsanız böyle. Evet. Bunları kazması bir saat sürer ama
Bir saat sürmez. Daha çok. Daha az sürer.
gel söylemesine işte.
Ben özellikle bunları koyuyorum. Çünkü taş kazmayla falan elinde hiçbir şey olmadan birisinin bunları kazması çok zor bir şey. İsterseniz şeyden de yapabilirsiniz. Ee, katman taşıyla da. Ama öyle daha zor kırılır. Ve yapımı da acayip zor. Survival.
Arkadaşlar Ahmet abime bir şaka yaptım.
Ne?
Golem. <laughs>
Golem. Lütfen yapma ya HüSEYİN.
Ama ne yapayım? Eğlen.
Buraya küçük bir banka gibisinden bir şey yapabilirsiniz. Arkadaşınız girer ama çıkamaz. Bir de ışık da olmaz. Ona ışık falan da vermezsiniz. Arkadaşınız hele hele gider. Böyle biraz karanlık olur. Çıkamaz gir. Girirse çıkamaz. Bir de
Çıkarsa giremez.
ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz isterseniz.
Ama bunları Diamond'dan yaparsanız, Diamond Block'tan yaparsanız. Allah, içeride kaldık.
Aa, çıkar. Çık.
Nereden?
Tuzak olarak hiç fark etmemesi için şöyle dibine bir şey yaparsın. Ya çık oradan. Dibine bir tuzak yaparsınız. Şöyle. Fark etmez. Fark etmez. Bak. Bakın. Ya çık oradan.
Şimdi böyle giderken ee!
Şimdi uçarak geç. Uçarak geç. HüSEYİN uçarak geç. HüSEYİN uçarak geç diyorum. Havalan havalan.
Boş ver. Kapıyı kırdım. İşte istediğin daha hazır değil.
Hazır.
İşte böyle arkadaşınızı trollersiniz. Ondan sonra en dibine de bir tane tuzaklı chest koyarsınız. Altına da onun altına da bir tane bomba. Arkadaşınız hiç fark bile etmez. O yüzden çok eğlenceli olur. İşte bir tane redstone.
Aa! Ben bile fark etmedim.
Yani ondan kurtulursa bile bundan kurtulamaz. Etrafını da tabii ki de şeyle kapatacaksınız. Halıyla kapatırsınız, göremez. Tabii biraz görmesi zor olur da fark etmesi zor olur. İşte böyle buradan geçerse bile aldığı gibi ölür. Hatta orayı da şey kapatalım. Böyle de şey oldu. Bu biraz sonra yanar tabii.
Bir dakika.
Öf ya.
Şimdi Ahmet abi tuzağa düşürdüm. Elinde hiçbir şey yok.
Başka map'te olduğum için sorun yok.
<laughs> Ya tamam tamam gel gel.
Giriyorum zaten.
Bekle. Allah! Başka map'e girdim. Dur. Hemen geliyorum.
Kreatif almana falan hiç gerek yoktu ki. İsterseniz içine creeper falan da koyarsınız.
Ahmet abimi gördüğünüz gibi şaka yaptım.
Sen şaka mı yapıyorsun? Şu anda oranın üstündeyim.
Oo, nereden çıktın?
Kırmadım bile. İşte üstünü falan kapatırsınız.
Evinde ben de yaşayabilir miyim?
Hayır, orası benim evim. Evimi gezdirebilirsin ama evimde yaşayamazsın.
Ahmet abimin güzel evlerinden bir daha. Biz beraber ormanda bir tane daha böyle bir ev yapmıştık. Eskiden ama çok eskiden. İşte eşyalar burada. Şöyle burada bir tane resim var.
Şurada da nehir, bir tane nehir yaptım tarladan.
Nehirle. Güzel. Kendinizi salmak isterseniz bıraktığınızda da gidiyorsunuz.
Çok eğlenceli bir şey işte.
Ahmet abi yaptığı şey gidiyor.
Yaparsam ben de map'ten çıkar bir daha girmem.
Tamam tamam. Hadi çiftlik yapalım. Domuz çiftliği.
Sen domuzu yaparsın, ben de ineği. İnek önemli bir hayvan.
Burayı terk edelim mi?
Hayır. Bir de gördüğünüz üzere neredeyse dünyanın en büyük Ender Port cehennem portalını yaptık. Daha büyüğünü de yapacağım ben. Yetmedi.
Bir dakika, ben çok güzel bir şey yapacağım.
O, o yapa dursun. bir, iki, üç. bir, iki,
Hayır.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç boyutlu yaptım hem de. bir, iki, üç. Eh yetmiyor ya. Küp yapacaktım. Ne güzel.
Aa, o kadar da heveslenmiştim.
Ben de heveslendim.
Ew.
Şimdi dene. Şimdi dene. HüSEYİN bekle.
Hayır. Uzak gibisinden bir şey yok. Bir dakika.